Kojira sen onu bunu bırak, ben Megalodon o kadar büyüktü ki Mariana Çukuru'nun oluşmasını sağladı diyen birini bile görmüştüm. Cidden cahillik sınır tanımıyor.
Van Gölü canavarı.
Hoşuna gitti mi Akıt? Okyanusların %80'i keşfedilmemiş. Mariana Çukur'un da var. Çok üzücü, ne kadar da inanılmaz tehlikeli o sırada yalayı yarat. Sanki gözleriyle görmüşler gibi anlatmıyorlar mı? Ben de buna tutuluyorum. Sadece dişler ne fantaziler üretiyorlar. Bu anlattığı her şey birer varsayım.
Ya yaşıyorsa? Okyanusların %5'i keşfedildi. Yani Megalodon yaşıyor olabilir ama bana göre fiyatlarına kadar geçirmiş olabilir.